Canım kardeşim, İzmene, söyle bana. Babamın Oidipus'un ektiği, Zeus'un biz yaşarken olgunlaştıramadığı kıkır tohumlarından bir tane bile kaldı mı geriye? Daha acı, daha dermansız, daha onur kırıcı, daha aşağılayıcı hiçbir şey yoktur senin ve benim yaşadıklarımız. Tiran yine bütün kente buyruk salmış. Nedir biliyor musun?
İki abimiz aynı gün birbirlerini öldürdüklerinden bu yana ne sevindirici ne de acı bir haber aldım. Nedir seni heyecanlandıran?
Tiran ağabeylerimizden yalnızca birine gömülme onurunu bahşedip ötekini bundan mahrum bırakmış. Eteokles'i yasaya ve göreneğe uygun bir biçimde verdi toprağa. Aşağıda ölüler ülkesinde saygınlık kazansın diye. Ama Polyneikes'in zavallı cesedi gömülmeyecek, kimse başında gözyaşı dökmeyecek diye emretmiş. Öyle gömülmeden, gözyaşı dökülmeden, pusuda bekleyen leş kargalarına sunulacakmış ziyafet niyetine. İşte böyle buyurmuş tiran.
Zavallı kardeşim. Durum böyleyse ne gelir ki benim elimden?
Bana yardım edecek misin? Kendini tehlikeye atacak mısın?
Nasıl bir tehlikeye atılmayı düşünüyorsun?
Ölüyü gömmede. Bana yardım edecek misin?
Yasağa rağmen gömecek misin onu?
O benim kardeşim. Senin de kardeşin. İstesen de istemesen de. Ona asla ihanet etmeyeceğim.
Tiran yasakladı ama.
Tiranın ne yasakladığı umurumda bile değil.
Kardeşim, düşün bir kere babamızın nasıl öldürüldüğünü. Lanetlenmiş, aşağılanmış haldeydi. Kendi ortaya çıkardığı günah yüzünden kendi elleriyle oydu iki gözünü. Sonra öz anası olan karısı, kocasının aynı zamanda oğlu olduğunu öğrendiğinde kendini astı. Ve abilerimiz aynı gün kendi elleriyle öldürdüler birbirlerini. Geriye kala kala ikimiz kaldık. Düşün bir kere. Sonumuz nasıl olur emre rağmen yasayı çiğnersek? Kadınız biz. Boy ölçüşemeyiz erkek iktidarıyla. İktidara karşı gelemem ben.
Bildiğini yapsın. Ben gömeceğim onu. Hem kutsal bir günah işlemiş olurum. Sen istiyorsan yüz çevir tanrıların kutsal yasalarına.
Tanrı'nın yasalarına yüz çevirmekten yana değilim. Ama devlete karşı gelecek gücüm yok benim.
Bahane bunlar. Gidiyorum ben sevgili kardeşimi gömmeye.
Bari gizli yap bu işi. Kimseye söyleme. Ben de söylemem.
Hayır. İlan etmelisin herkese. Daha çok nefret ederim senden. Susarsan eğer.
Ey güneş ışığı! Daha önce hiç bu kadar muhteşem şavkımamıştın. Yedi kapılı tebai üstünde. Kavga kızışmıştı. Polinikes sürdü düşmanı ülkesine kendi elleriyle. Çığlık çığlığa çığırarak.
Nerede yakaladın onu ve nasıl?
Kendisiydi ölüyü gömen.
Söylediklerini kulakların işitiyor mu senin?
Evet, kendisiydi ölüyü gömen.
Şimdi soruyorum sana. Başını öne eğmiş duruyorsun öyle. Yaptıklarını inkar mı ediyorsun, itiraf mı?
Yaptım. İnkar etmiyorum.
Sen dilediğin yere gitmekte özgürsün. Ağır bir ithamdan kurtuldun. Sana gelince lafı dolandırmadan söyle. Yaptıklarının yasaklanmış olduğunu biliyor muydun?
Biliyordum. Zaten bilmeyen yoktu ki.
Demek yasamı çiğnemeye cüret ettin.
O yasağı ilan eden Zeus değildi ki. Ne de adalet tanrıçası buyurdu böyle bir şey insanlara. Senin emrin Tanrı'nın değişmez, yazılı olmayan kurallarını hiçe sayacak kadar kuvvetli gelmedi bana. O yasalar bugün veya dün konmadı. Evvel ezel vardı. İnsanlık gururu beni alıkoyduğu için tanrıların nezdinde suçlu olmak istemedim. Öleceğim. Biliyorum. Senin emrin olsa da olmasa da. Zamansız ölürsem kazanç sayarım bunu.
Hem hayatı felaketlerle doluysa bir kimsenin benim gibi, kazanç sayılmaz mı onun ölüp gitmesi? Bu nedenle acı duymuyorum, kaderim böyle çizilmişse eğer. Anamın oğlunu, ölüyü gömmeden ortada bıraksaydım eğer acı duyardım. Ama bu bana acı vermiyor. Belki gözünüzde budalanın tekiyim. Belki de budalanın kendisidir bana budala diyen.
Şunu sakın unutma. En dik kafalar en önce kırılır. Ateşte fazla tavlanan en sert demir en önce tuzla buz olur. Bilirim ki küçücük bir dizgin kesmeye yeter hızını Arap atının. Kibre yer yoktur itaatin olduğu yerde. Kendisi haddini fazlasıyla aşmıştı zaten. Koyduğum yasaları hiçe sayarak. İşlediği ilk cürmü ikincisi izledi. Bir de böbürleniyor yaptıklarıyla. Eğer bu yaptıkları yanına kâr kalacak olursa erkek demesinler bana. Erkek bu kızmış desinler. Hayır. İster kız kardeşimin kızı olsun, ister tüm kandaşlarımdan daha yakın olsun bana. En ağır cezayı almaktan kurtulamayacak kız kardeşiyle beraber. Suçludur o da ölüyü gömme işine yardım etmişse eğer. Getirin onu buraya.
Hayır! Hayır! Hayır!
Biraz evvel gördüm kendisini. Koşturuyordu sarayın içinde deli gibi. Yürek önceden ele verir kişiyi. Olmadık karanlık yollara sapmışsa kendisi. Ancak hepsinden daha çok nefret ederim. Suçüstü yakalanmış böbürlenerek anlatandan. Bırak!
Beni ölüme göndermekten öte ne istersin?
Hiçbir şey. Bu yeterli benim için.
O zaman bu tereddüt niye? Nasıl senin söylediğin hiçbir şeyden hoşlanmıyorsam ve de hoşlanmayacaksam sen de bana katlanamıyorsun. Buradaki herkes bana içten katılırdı. Korku dillerini mühürlememiş olsaydı eğer.
Halk.
Ancak öz kardeşimi gömmekten daha büyük bir şeref olabilir mi benim için? Bu konuda da tiranın keyfine diyecek yok. İstediğini söyleyebiliyor, bir de yapabiliyor.
Halkın içinde bir tek sen böyle düşünüyorsun.
Onlar da böyle düşünüyorlar.
Utanmıyor musun dik başlılığından?
Kandaşlarını şereflendirmekten utanmaz insan.
Peki ya onu öldürdü? O da kandaşın değil miydi?
Evet, aynı anadan aynı babadan.
Onu gücendiriyorsun Berikini kayırmakla.
Ölmüşler bunu asla kabullenmezler.
Berikini Eteokles gibi şereflendirsen bile mi?
Herodot'un kardeşiydi, kölesi değil.
Eteokles Tebai'yi savunuyor. Beriki ise saldırıyordu. Bırak.
Hades'ini de eşit hak tanır onlara.
İyi ile kötü eşit şereflendirilmez.
Yer altında bu geçerli midir kim bilebilir ki?
Asla. Ölüsünü bile sevmem düşmanım.
Ben bu dünyaya sevgi dağıtmaya geldim. Nefret değil.
Git o zaman. Sev! Ve sevin! Aşağıdakilerle. Ben yaşadığım sürece Tebai'de hiçbir kadın söz sahibi olamayacak. Kara yılan misale sokuluyorsunuz yanıma. Ve kanımı emiyorsunuz sessizce. Habersizmişim koynumda iki yılan beslediğimden meğer. Söyle bakalım. Ölüyü gömme işine yardım ettin mi?
Evet, yaptım. Ölüyü gömmeye yardım ettim.
Doğru değil.
Suç ortak.
Doğru değil. Buna hakkın yok. Sen yardım etmek istemedin. Ben tek başıma yaptım.
Bu zor zamanda utanmıyorum senin acılarına ortak olmaktan.
O işi kimin yaptığını Hades ve ölmüşler iyi biliyorlar. Sözde sevgiyle işim yok benim.
Al kardeşim. Bırak seninle birlikte ölmek ve ölmüşlerle barışmak şerefine ereyim.
Benimle birlikte ölemezsin. Yapmadığın bir şey yapmışsın gibi gösterme. Benim ölmem yeterli.
Hayatımın ne anlamı var ki sen gidersen?
Gözün hep tirandadır senin. Ona sorsana.
Niye eziyet ediyorsun bana? Ne geçiyor eline?
Acı veriyor. İnan bana. Seninle alay etmek bile.
Senin için daha ne yapabilirim ki?
Kendini kurtar. Bu benim için yeter.
Bırak kaderini paylaşayım seninle.
Sen yaşamayı seçtin. Bense ölümü.
Bunu niye yaptığımı hiç saklamadım ki.
Sen doğruyu burada aradın. Bense öte tarafta.
Ama ikimiz de suçlandık.
Sen yaşamalısın.
Benim ruhum çoktandır ölü. Ya ölmüşlerin hizmetinde.
İkisi de aklını kaçırmış bunlar. Biri zaten deliydi, öbürü de şimdi delirdi.
Kralı felakete uğrayan birinin içten değildir aklını kaybetmesi.
Sen aklını felaketin yolunu seçtiğin için kaybettin öyleyse.
Ben ne yaparım olsun?
Adını anma artık onun. Öldü say şimdiden.
Onu öldürecek misin? Oğlunun nişanlısını.
Dışarıda daha pek çok kadın var.
Ama oğlunun sevdiği tek bir kadın var, o da kardeşi.
Oğullara yaramayan kadınlardan nefret ederim. Ölmeyi çoktan hak etmişler demektir.
Ah sevgili Haymon. Baban nasıl da aşağılıyor seni.
Yeter. Yeterince karaladın. Hem kendini hem evliliğini.
Kendi göz oğlunun elinden çekip alacaksın onu.
Hades'tir bu birlikteliğe son veren. Sen de ben de aynı fikirdeyiz. Tereddüt etmeyin artık. Nöbetçiler, götürün şu leşi buradan. Öbürünü de zincire vurun.
Ne mutlu hayatında felaketi hiç tatmamış olana. Çünkü Tanrı bir aileyi yıkıma uğratınca eksik olmaz o aileden felaketler kuşaklar boyunca. Ah zavallı yavrucak.